Come with me now. Walk with me now. I'm gonna take you down. Walk with me now.
Herkese selamlar dostlar. The Wild Eight'ten hepinize merhaba. Survival oyunu arkadaşlar. Yeni bir hayatta kalma oyunu. Steam'de yeşil ışık yanarak erken erişimden oyun satışa sunuldu. Fiyatı 31 lira arkadaşlar. Steam üzerinden edinebilirsiniz oyunu. Oyun bugün itibariyle açıldı arkadaşlar. Gece 12'den sonra. Ben de indirdim. İşten gelince oynama fırsatı buldum. Müziğin seslerini kıstım ama menüde fazla ses var. Şöyle arkadaşlar multi bölümü var. Pingler 0 diyor. Heh, geldi. Bayağı fazla. Bunu geçelim. Biz bir ön izleme bir yapalım arkadaşlar. Şöyle single player girelim arkadaşlar. Oyun hikayesine gelecek olursak. Oyun arkadaşlar bir uçak kazası sonucu Alaska'da düştüğümüz soğuk ortamda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Vahşi doğada. Zaten wild arkadaşlar vahşi demek. Eight'te 8, 8 vahşi demek. Gördüğünüz gibi 8 tane vahşi karakter var karşımızda. Hiç vahşiye benzemiyorlar ama neyse. Evet abi, şimdi burada karakterlerimizin özellikleri var. Ana diyor ki medical supplies'lar hepsini craftlar falan gibi bir şey diyor. Robin'de %5 speed, %5 atak hızı, normal hız, atak hızı, uzaklık, uzak herhalde silahları var. %5 daha fazla vuruyor uzaktan. %10 da enerjisi hızlı doluyor. Bu arkadaşın da melee atağı fazla, yakın dövüş. Artı bir de 5'te enerjisi daha hızlı doluyor. Bu arkadaşın %10 defans ve soğuğa karşı %5 dirençli. Bu arkadaş arkadaşlar skill'leri %10 daha ucuza mı üreniyor? Öyle bir şey. Bu arkadaş %5 kritik şansı var. %40 odun, %40 maden daha fazla topluyor büyük ihtimal. Aynen. %5, 25 durability craft item diyor. %10 construction cost ve %10 crafting cost. Bu daha az mal ediyor herhalde itemleri yaparken. Bu karakter bana biraz daha iyi gibi geldi abi. Bu ismi de Vivian'mış. Vivian'la oyuna başlayalım gençler. Evet, karakterimiz gördüğünüz gibi yerde yatıyor. Tatlı bir grafikler var ortada. X tutorial arkadaşlar. VASD ile arkadaşlar sağa sol çekebilirsin diyor. Build shelter diyor. Build shelter abi. Şurada mı shelter'ımız? Alalım abi. Buradan aldık. Şimdi abi B'ye bas diyor. Bu. Evet. Burası kar abi. Şu toprak şuraya kuralım.
Evet, shelter'ımızı kuruyoruz gençler. Evet, workshop kur diyor. 20 odunla 10 tane taş topla diyor herhalde. Maden gibi bir şey, taştır büyük ihtimal. Şunları alalım abi. Bunlar herhalde yiyecek. Food diyor. Aynen. Şimdi abi odun, maden, taş. Aha gel. Vay be, elle topluyor. Kaç tane istiyordu abi? 10 tane istiyormuş. Neyse biz 20 yaptık. Fazla mal göz çıkarmaz. Şimdi abi 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Evet. Hemen yapalım abi workshop'ımızı. Onu da B'ye mi basacağız? Aynen. Workshop da burada gençler. Workshop'ı şuraya kuralım. Aynen. Workshop tamam arkadaşlar. Workshop'tan Stone Axe yap diyor. Fakat odunla taş istiyor. Pickups da aynısı. Birazcık malzeme toplayalım gelelim. Bu ne abi? Domuzmuş arkadaşlar. Korktum ya, ayı mayı mı falan sandım. Arkadaşlar oyun soğuk ortamda geçiyor ve sürekli üşüme ve açlık çekeceğiz. Zorlu bir ortam bizi bekliyor anlayacağınız. Onun dışında maceraya atılacağız. Bir şekilde buradan sağ çıkmaya çalışacağız. Bayağı odun topladım bu arada. Karakterimiz Vivian'la maceralar arkadaşlar ne kadar sürecek bilmiyorum. Eğer ki oyunu seri olarak istiyorsanız ve birlikte oynayalım, öğrenelim, bitirelim diyorsanız videoyu beğenmenizi ve yorum yapmanızı istiyorum. Bildiğiniz şeyler de varsa arkadaşlar bana yardımcı olabilirsiniz. Oyunu bu şekilde daha hızlı bitirebiliriz. Bir tane abi Stone Axe, bir tane Stone Pickaxe, bir tane bundan yapalım abi. Bu ne? Bunu bilmiyorum valla, bu kalsın. Burada giysi yapıyoruz. Burada traps, tuzakları yapıyoruz. Burada da arkadaşlar yiyecek yapıyoruz herhalde. Bandaj, cart, curtlar işte. Oo, donuyorum. Abi ne diyor? Weapon'ların, silahların yerini falan değiştir diyor. Slot'a mı yerleştir diyor. Bir şey diyor. Aynen arkadaşlar. Ne diyor? Campfire kur. Hemen abi campfire'a yetiyor mu? Yetiyor abi. Şimdi abi şuraya kuralım. Oo, kurtlar oluyor gençler. Yak abi ateşi de. Oh. Diyor ki stick'ten camp torch yap diyor. Tamam, burada abi stick. Yak abi onu. Nasıl yanacak? Bu arada açlık var. Şunu ye. Niye yemiyor abi? F'ye bas diyor. Ye abi.
O biraz iyiyiz şimdi abi. Şunu neden yakmıyor? Odunun yok diyor. Ama ben odunum zaten olmaz. Lan yeme onu. Allah seni kahretmesin. Neyse yemeğe fullledik gençler. Uzunca bir süre acıkacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Skill point geldi arkadaşlar. Skill pointleri bu çadırın içinden geliştiriyoruz. Ben koşmaya vereceğim abi. Niye gelmedi? Daha demin bir tane geldi falan diyordu. O ses ne abi? Korkuyorum lan. Sesler fena. Bu torç nasıl yanacak arkadaş? He? Bu torç nasıl yanacak Allah aşkına? Sesler çok fena ha. Yanmıyor abi bu torç. Lan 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 odunları niye attın? Yanmıyor. Neyse abi bunu geç. Bunu öğrenemeyeceğiz gençler. Tutayım mı buraya? Ne yapayım? Geçilmiyor da. Q ve E değişim sağlıyor. Tamam abi geçtik. Quest tamam. Pek uğraşamayacağım onunla. Diyor ki M'ye basarak map'ı açabilirsin diyor. Map bu şekilde gençler. Uçak enkazı. 1, 2. Uçak herhalde daha fazla uzunluğunda arkaya doğru gidiyor büyük ihtimal. Zaten haritada gerçekten şu an büyük olduğunu düşünüyorum. Ne yaptın lan? Ateş söndü. Ha, bazen es geçebiliyor böyle. Şimdi gençler hemen biz bir şöyle sağa sola bir gidip bakalım neler var neler yok. Burada odun var. Bunlar 2 vuruyor abi. Şöyle yap. Şunu aldım mı kaç getiriyor? 4 getiriyor. 5 veriyor. Bazen 4 bazen 5 veriyor. Burada kayamız var. Peki şunu nasıl yapacağız? Bir dakika. Nerede abi? B değil V'de. Şunu alsak, şunu şuraya koysak abi. Burada da 4 getiriyor taşlar. Tamam. Aha geyik. Pus abi pus. Gel buraya. Hadi be. Durarak vuruyor. Bir de işin ters yanı durarak vurması gençler. Bunlar ne abi? Aha. Oo. Kış böğürtleni gibi bir şey aldım. Mantar aldık.
Bu ne abi? Ver ver ver. Bitki mitki her şey olur vallahi. Her şeyi toplarım ben. Geyikcik. Gelsene sen bir. Seninle bir şey konuşacağım ben. Aha domuz. Domuz daha yavaştır. Hadi be. Lan vuruyor. Oha çok vuruyor bu. Oğlum bu kudurmuş lan. Oha. Hadi bakayım kim kimi öldürecek. Lan kaçma, buraya gel. Şerefsiz seni. Canım o kadar yedin. Abi bir de hızlı, şuna bak. Gelsene buraya. Seni pişireceğim lan. Kardeş şunu tutsana bir. O kadar vurdu şeref. Kanama manama yapmadı ki ha. Abi kaçışa bakar mısın? O geri geri bakarak da koşuyor gençler. Va bu iyi olmuş ya. Neyse sen git abi. Şu mantarı alır mısın canım? Bu ne abi? Oh, böğürtlenleri toplayalım. Aha donuyoruz. Oha ne kadar çok uzaklaştım ben. Topla abi. Yürü yürü yürü, donacağız vallahi. Kampa dönmemiz lazım. Aslında burada da kamp yaparım da gençler. Odunu modunu harcamasak diye düşünüyorum ya. Neyse yapalım. Yapacak bir şey yok. Yak abi ateşi çabuk. Oo, içim ısındı. Şöyle iyice yak. Biraz arkadaşlar The Long Dark, biraz Don't Starve. O tip karışım yapmışlar oyunu. Yemeğe de yedik. Şimdi abi şöyle yapalım. Elimizde balta var değil mi? Balta var. At abi odunu salla buraya. Odayı da torçu nasıl yakacağız onu bilmiyorum gençler. Sadece materyal olarak veriyor. Taş maş diye veriyor gençler topladığımız kayalıklardaki malzemelere. İyi ısındık abi burada. Bu arada gece oluyor şu an. Buradan uzayalım abi. Gece kurt murt saldırır. Kampta olmak daha iyi bence. Çadırımız falan da var. Bakayım nereye doğru gidiyoruz. Şuradayız şu an herhalde. Şurada kamp yaptığımızı gösteriyor. Koş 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 koş. Abi buralar ne böyle?
Bayağı odunumuz var ya. Bence daha vurmayayım oduna. Zaten geldik. Oo, sesler çok fena ama gençler ya. Kurt murt saldırmaz umarım. Burada var mı böğürtlen ya? Böğürtlen toplayalım. Uçağın ikinci enkazı orada fakat üçüncü enkaz nerede abi? Bak 1, 2, arka kanat kısmı, kuyruk kısmı. Bu ne abi? Topla bunları. Bitki mitkiler de var gençler. Bu arada yine üşümeye başladık çünkü hava eksi 3 derece. Sen oraya nasıl çıktın? Neyse ben kampa döneyim. Bu gece uyuyalım arkadaşlar. Şöyle birazcık uykuda geçirelim vakti. Aha. Uçağın içindeki <laughs> ateş bizi biraz ısıttı. Bizi zorlayacak dediğim gibi soğuk ve açlık gençler. Başka bir şey zorlamaz bizi. Yak abi şu ateşi, gürül gürül yansın vallahi. Lakin şu torçu nasıl yakacağız hala öğrenemedim. Lan onları atma atma. Skill point geldi arkadaşlar. Gördünüz şu an var, bir tane var diyor. Neye verelim diyor. Neye neye neye. Koşmaya vereceğim tabii ki. Bir tane de buna mı versek? Male atak, defans. Çantayı upgrade et. Şöyle yapalım. Defansa verelim abi. Şimdi biraz da uyuyalım. Uyurken canımız artıyor mu bu arada? Canımız artmıyor gençler. Her şey böyle durmuş, olağan bir şekilde durmuş şekilde. Sabah olsun, onu bekliyorum. Aha domuz yine geldi. Kalk abi, kalk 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 kalk. Şunu ye hemen. Bir tane daha ye. Birazdan kapışacağız o domuzcukla. Gel bakayım sen, gel gel buraya. Şunu al yerden abi. Stick'imizi alalım. Şunu al şunu. Heh, tamam. Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Tabii ben buradan çıkarsam. Ama böğürtlenler olmuş. Topla topla.
Sen nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Nere nere? Sen nereye gidiyorsun? Neyse, onun canı full gibi geldi bana gençler. Bizim domuza benzemiyor. Sıfırdan bir tane daha öldürmeyelim ya. Oha! Oha! Ha, neyse kaçtı. Oo, fırtına başladı be. Abi fırtına başladı. Çok kötü oldu. Şimdi başka neler var onlara bakalım gençler. Ateş sönüyor duruyor be. Aa, fırın yapabiliyoruz. Şuraya yapalım abi fırınımızı da. Evet. Şu son yemeğimizi de yedik. İşimiz yaş gençler. Chest yapabiliyoruz. Tabela asabiliyoruz. Bunlarla sınırlı şu an. Ya şu an üşümüyorum zaten ben. Şu an üşümüyoruz. Bir tane daha şu güce verelim. Bu arada abi ben nalları dikeceğim ha. Vallahi nalları dikeceğim. Giysi miysi yapamıyor muyum ya? Hiçbir şey yapamıyorum. Yemeğim de yok. Ben o hayvanları nasıl öldüreceğim? Şunu yiyebiliyor muyuz? Bu set for medical. Medical can man doldurmak için bir şeyler yapabilirsin diyor. Adrenalin var. Burada var mı abi medical'ı yapabilecek bir şey? Şu an canım gidiyor açlıktan. Lan! Mantar öldürdü bizi. Vay be arkadaş. 3 gün dayandın diyor. Yapacak bir şey yok gençler. Vallahi restart deyip herhalde baştan verecek oynamayı. Evet, baştan veriyor. Hiçbir şeyimiz yokken. Oyun bu şekilde. Her şeyimiz gitmiş bir şekilde başlatıyor. Lakin aa, burada loot burada. Loot burada ya. Bir şey gitmemiş aslında. Kendi etimiz bile var. Human flesh. Shelter abi. Kur hemen bir tane.
Şimdi alabilirsin onu yerden. Gelişimlerimiz gitmiş ama ona bakayım dedim de gitmiş. Birinci seviyeye tekrar düştük. Ne kadar dayanırsanız o kadar gelişme sağlıyorsunuz gençler. Şöyle V'ye basarak şunu şuraya koyayım abi. Şunu da buraya koyayım. Evet. İşimiz yaş dediğim gibi. Bir tane domuz öldürmemiz lazım. Şey yapalım madem. Böyle sıkışacağız. Bir dakika. Şimdi şu craft... Neyse o da gitmiş. Diyecektim ki şey yapalım. Aa, durability'si var. Bakın sağda üstte durability'yi gösteriyor. Hatta ben şöyle yapayım abi. Şunu ver bana. 4 4 geliyor. Tamam abicim. Gel şimdi. Şurada bir workshop daha sıfırdan kuralım. Şimdi abi ok mok. Şunlara ne istiyorsun? Level 2 diyor bunları açmak için. Level 2. Ok diyecektim ki ok mok yapalım. Buna level 4 diyor. Acilen level almamız lazım. Bu arada donuyorum yine. Ya bizim nasıl pişireceğiz? Şimdi bu eti nasıl pişiririz gençler? Bir tane daha yiyeyim şunu ya. Campfire'da nasıl pişireceğiz biz bunları ya? <laughs> Atma şunları be. Şu campfire'ı kullanamıyoruz. Cidden kullanamıyoruz şu an. Bak diyor ki F'ye basarak us diyor. Şuraya koyayım. Vay, yedi yine, zehirlendi Allah'ım ya Rabbim. Bak canım gidiyor, öleceğim ha. İnşallah durur bir yerde de ölmeyiz. Durdu Allah'tan. Bu pişirme olayını ben çözemedim gençler ya. Cidden çözemedim şu an. Gerçekten sinirlerim bozuyor bu benim. Şöyle yapsam abi. Odunum bitti yine ya. Bak burada takılarak bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum ama bir yandan da açlık vuruyor. Görüyorsunuz değil mi?
Tamam abi, 20 tane yeter. Yiyeceğiz ya. Acil sağlık enerji barını yiyoruz. Kamp ateşi de sönüyor ya. Şimdi abi şöyle B'ye bassam, V'ye basayım be. Yok abi. Campfire'ı acilen kullanmam lazım. Aha, burada pişiyor. Çok güzel. Tutup koyuyorsunuz gençler. Öğrendim. Salaklığıma vurun biraz. Gel gel gel. Kendi etimi yiyeceğim vallahi. Oh. O zaman bunu da böyle yapacağız. Aynen. Mantar pişiyor mu? Vallahi mantar da pişiyor. Pişirerek yeriz gençler. Bu şekilde açlığımızı gidermiş oluruz. Bakayım abi, bu sefer zehirleyecek mi? Vallahi zehirlemedi. Hepsini pişir. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Çünkü böyle mekaniği olmadığını düşünüyordum. Ah. Bunların hepsini pişirelim. Tek tek yeriz gençler. Şu çalıdan koysam ne olur acaba? Bunu koyuyor mu abi? Bunu koymuyor. Odunu da böyle koyabiliyoruz tabii. Koyamıyoruz. Bak dedim. Öyle bir mekaniği olmaması düşünmem normal yani. Şunları toplayalım. Birazcık loot'a çıkalım gençler. Ver abi. En güzel kiraz abi. 2 tane verdi hem de. Bu şekilde oynayarak level'ı alacağız gençler. Şöyle ok mok falan yaparız. Yaklaş abi. Yaklaşmadan vermiyor. Aslında bizim baltamız var ama baltamızın can durability'si çok düşük. Kırılacak hatta. Kırılana kadar vuralım. Gitti zaten. 58, 60 tane yeter. Bu geceyi geçirecek kadar yemek falan da toplamamız lazım. Bizim kuş azdı arkadan duyduğunuz üzere. <laughs> Hay Allah'ım. Ne oluyor abi? Açtık mı? Dur. Sakin ol. Ha, mantar var. Vallahi mantar zehirleyecek diye düşünürken bu olayı çözmem çok güzel oldu. Ayak sesleri de güzel bir şekilde işlenmiş gençler. Şimdi abi haritama bir bakayım. Aa, burada bir şey var. Şuraya doğru bir gidelim. Abi sen ne kadar çok acıkıyorsun ya.
Az bir şey dayansan yine yeter ama zart zurt acıkıyor, bir şeyler oluyor. Geçiyoruz şu an. Şuradaki şeyleri de alayım. Domuz var. Yaklaşma abi domuza. İn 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 in. Aha. Baraka gençler. Nasıl gireceğiz? Full diyor abi. Bu ne abi? Food ration. Food. Bu neyse artık bilmiyorum ya. Aha, içeri giriyoruz. Aa. Aa, torçumuzu aldık elimize. Bakalım gençler neler var burada. Loot yapalım. Aha, jeneratör aldım valla. Bu başka neler var? Başka bir şey var mı? Ya bir sakin ol ya. Al mantar ye. Aa, donuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya koyamıyor musun kamp ateşi ya? Neyse, mantarları da pişiririz gelmişken. Sesler mükemmel olmuş ya. Burası da terk edilmiş ama gençler. Bir aile kalıyordu büyük ihtimal veya iş yeri gibi bir şeydi. Bura ne olabilir ki yani? İçeriye bir daha bakacağım abi. Bir makine gibi bir şey var orada. Bir araç var burada. Jeneratörü söktük bu arada. Tek korkum şu an kurtlar. Açlığı bir şekilde çözdük. Soğuğu kampla geçiştiriyoruz. Tek sevmediğim yanı şu ekranın renk kaybı yaşaması herhangi bir zor durumda. O hoşuma gitmedi yani. Abi mantar çok besleyici ya. Zehirliyor aç şeyken. Fakat bu şekilde çok iyi. Bir tane daha yesek. Bir tane daha ye abi. Açlık da full, şey de full. Gir içeri. Torçumuz gitti bu arada. Bir dakika. Torç yapamayacağız. Niye yapamayacağız? Çünkü abi kırıldı. İçeri karanlık ya. Karanlıkta bir şey toplamama. Aha. Şurada bir şeyler var. Göz gözü görmüyor ki abi. Aa, medical supply aldık.
Ben eve gideyim en iyisi gençler. Ya da burada keselim. Tamam mı? Eğer ki oyunun serisini istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenmekle like aynı, kusura bakmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparak bilmediğim şeyler hakkında bana bilgi verebilirsiniz. Dediğim gibi devamını istiyorsanız eğer serinin sadece beğenip ve yorum atmanız yeterli. Belki çekirdek bir kadro oluşur. Bunun için <laughs> izleyici kitlesi çekirdek. Bu şekilde devam ederiz. The Wild Eight'ten herkes için. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.